Şimdiki videomuzda dijitalleşmenin önemi nedirden bahsedeceğiz. İlk olarak ben en son e, stajımı bir fabrikada yaptım ve fabrikada e, her şeyin kayıt altına alınması gereken bir yerdi. Yani eğitim kayıtları onlar bunlar olsun ve e, her yerde çok fazla kağıt vardı. Bu ne demek oluyor? Biz bu kağıtları harcamak yerine dijitalleşelim. Bunları daha iyi bir platformda daha iyi bir şekilde saklayalım, yedeklerini saklayalım gibi alanlara yönelmekti. Burada benim aklıma şöyle bir sistem geldi. Belki buradan hatta e, farklı kullanıcılara, farklı insanlara e, fikir önerisi olabilir. Böyle bir yazılım da görmedik. Şöyle, temiz oda prensiplerinde oraya herhangi bir şeyin girmesi yasak. Ve eğitimler verildiğinde bunların kayıt altına tutulması lazım ve bir sürü kağıtlar oradan oraya taşınıyor. E bu ne demek demek? Yani bu kağıtları hafifletmemiz lazım. Bunu dijital bir ortama sunabiliriz. Peki biz ne yapıyoruz? Hemen e, bir mobil aplikasyon. Mobil aplikasyonumuzdaki amacımız şu. İlk olarak eğitim bilgilerimizi giriyoruz. Sonrasında bunu bir buluta taşıyoruz. Bulutta bunları biriktiriyoruz ve her şey var. Mesela eğitimde neler aldı, kim aldı, e, imza olayını da çözebiliriz bir şekilde. Yani e, kağıda atabileceği şekilde bir imza yeri olur ve imzasını bir şekilde güvenle saklarız. Daha sonrasında ise bunu ne yapıyoruz? Eğitimci her şeyini e, güzel bir şekilde mobil uygulamada yaptı ve hiç e, fabrikadan o tarafa e, kağıt taşımasına gerek kalmadan mobil uygulama yöneticiye yollayacak. Yani biz bu eğitimi aldık. Evet, aldık. Onaylaman gerekiyor. E, eğitim alanlarda imza sayesinde onaylayacak. Sonrasında yönetici de onayladıktan sonra evet, bu eğitim alındı. Sonrasında nereye kaydedilmesi gerekiyorsa e-nokta olur, başka platformlar olur. Artık dokümantasyon sisteminiz nelerse oraya kaydedebilirsiniz. Sonrasında bu şekilde kaydettikten sonra arada geçen kağıtlardan kurtulmuş oluyoruz. Ve fabrikamıza özel bir mobil uygulama tasarlamış oluyoruz. Eğer e, buna mantıklı bakıyorsanız bende bir prototipi var. E, benimle iletişime geçmenizi isterim. E, size bu fırsatı arkadaşlarımla beraber sağlayabiliriz. Bu da böyle bir şey. Yani biz fabrika ortamında çalışıyoruz, eğitimlerimiz var veya dijitalleşme hususunda bir mobil uygulama yazmak, kendi fabrikamıza özel bir proje geliştirmek istiyoruz derseniz böyle bir proje yapabilirsiniz veya bizden destek alabilirsiniz.